Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Bu soğuk kış günlerinde içinizi sımsıcak ısıtabilen sebzeli yeşil mercimek çorbası tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Lezzeti çok güzel oldu. İsterseniz hadi gelin hep beraber yapalım. Bunun için gerekli malzemeler: bir çay bardağı yeşil mercimeği, derince bir cezveniz varsa orta ateşte içine üzeri geçecek kadar suyla doldurup orta ateşte on beş dakika pişirdim. Ardından normal çorba tenceresine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek üzerine de bir adet küçük boy soğanı küçük küçük doğradım ve altın sarısı rengine girene kadar orta ateşte pişirmeye başladım. Mercimekleri ayrı pişirirseniz, e, çorbanıza siyah rengi katmamış oluyor. Bu arada on dakika sonra bakın üzerinde köpükleri çıktı. Kaşıkla kenardan toplayıp attım. on beş dakika sonra ateşten aldım. Bakın simsiyah suyu çıktı. Ardından bir, e, telle süzgeçten geçirdim. O sırada kavrulan soğanımın içine bir adet sarımsağı küçük küçük doğrayıp onu da kavurdum. iki üç dakika kavrulduktan sonra yarım adet havucu da küçük küçük küp şeklinde doğrayarak onu da ekledim. Bir adet havuç biraz fazla geliyor. Bir adet yeşil biberi de küçük küçük küp şeklinde doğrayarak onu da ocağın içine attım. Tencerenin içine. Toplamda bütün sebzeler yedi sekiz dakika kavurdum. Ardından varsa evinizde domates sosu, yoksa da bir adet domatesi rendeden ya da küçük küçük doğrayıp, e, içerisine atabilirsiniz. Tencerenin içine ekleyebilirsiniz. Ben domates sosu ekledim. Ve baharatlar isteğe göredir. Ben kekik, nane, çok az karabiber, çünkü çocuğa da yedirecektim. Ee, bir çay kaşığı da pul biber, iki çay kaşığı da tuz ekledim. bir iki dakika yaklaşık baharatları da kavurdum. Ardından o sırada kettle'da su ısıttım.
Veya da çaydanlığınızda, e, sıcak su varsa onu da ekleyebilirsiniz. Evde iki üç adet kurutulmuş domates vardı. Onu da doğrayıp ekleyiverdim. Ve çok küçük boy bir adet patatesi de küçük küçük küp doğrayarak ekledim. Küçük boy patatesiniz yoksa yarım patates de ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir tam sebzeler fazla geliyor. Yarım yarım eklerseniz daha iyidir. Ardından gördüğünüz gibi ben altı su bardağı sıcak su ekledim. Ve orta ateş, önce yüksek ateşte bir taşım kaynattım. Ardından ateşi orta ateşe geçirerek tam yirmi dakika kapağını kapatarak haşlamaya bıraktım. Burada yüksek ateşte bir taşım kaynayıp çıktı. Ve ateşi kıstım. Bakın yirmi dakika sonra, e, sebzeler birazcık öldüler. Ardından süzgeçte geçirdiğim yeşil mercimeği üzerine ekledim. Ve yine on beş yirmi dakika civarında pişirdim. Çünkü yeşil mercimek tam pişmemişti. Burada on beş dakika sonra hazır oldu. Baktım mercimeğin tadına, patatese de pişmişti. Toplamda kırk dakika gidiyor bu çorba için. Ardından bir avuç kadar veya da yarım çay bardağı erişteyi de ekledim. Bir iki kere karıştırdım ve ocağın altını kapattım. Zaten erişte çok çabuk pişen, e, bir yemektir. Makarna çeşidi. O yüzden fazla pişirmedim. Hemen altını kapattım. Kapağı kapadım. beş dakika kendi halinde çorbanın sıcağında bıraktım. İşte çorba aslında bu kadardır. İsteğe göre başka sebzeler de ekleyebilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Varsa tavuk suyundan da kullanabilirsiniz veya da et suyu da kullanabilirsiniz. Daha da lezzet katıyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarifi yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun.